Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 8 ay ve üstü miniklerimiz için sebzeli kuskus makarna yapıyoruz. Eğer domates eklemezseniz 8 ay ve üstü bebeklerimiz için uygun. Eğer domates eklerseniz 12 ay ve üstü bebeklerimiz için uygun. Malzemelerimiz yarım su bardağı kuskus, 1 adet kırmızı biber, 1 küçük havuç. Eğer domates kullanacaksanız bir orta boy domates, yarım soğan ya da 3 adet arpacık soğan, ilikli kemik suyu ve biraz da nane. Evet, tavama bir tatlı kaşığı zeytinyağı aldım. Ve soğan ve havucu ekliyorum. Kırmızı biberi de ekliyorum. Evet, bebeğiniz 1 yaş üstündeyse domates de ekleyebilirsiniz. Oğlum 1 yaşından büyük olduğu için ben domates de ekliyorum. Domates bildiğiniz gibi 1 yaşından itibaren verilmeye başlanıyor bebeklere. Ve 1 çay bardağı da su ekleyip sebzeleri pişmeye bırakıyorum. Evet, sebzeler pişti. Piştikten sonra kuskusları ekliyorum. Kemik suyumu ekliyorum. Ve 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Evet ve suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyorum. Ve makarnamız hazır. Deneyebileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Bu arada kanalıma abone olup kanalımdaki birçok bebek ve çocuk yemeği tariflerinden faydalanabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.